Evet. Hazbin Hotel'in 5, 6, 7 ve 8. bölümlerini izledim. Hadi biraz konuşalım. Spoiler vereceğim bu arada. 5. bölümde Lucifer kızına yardımcı olmaya çalışıyor. Charlie'ye. Ve olamıyor. Hani bu saygısızlık oğlum. Terbiyesizlik bu. Lucifer cehennemdeki en güçlü yaratık. Baş şeytan falan yani. Neyse, böyle bir 5. bölüm izledik ve sürekli müzikal. Hep bir müzik. Sonra şu televizyon ekranı var ya, Vox. Şeytani planlarını yapmaya devam ettim. Şu radyo adam neydi bunun adı? Alastor. Alastor'ı esir etmiş işte. Ne isterse yapıyor falan filan. Hazbin Otel'deki o küçük kız var diyor. O da bitlerden orkestra falan kurdu. Bu enteresandı. 6. bölüm de böyle müzikal şarkılarla ve Vox'un yaptığı hain planlarla falan filan geçti. Vox var ya, şu ekran. Lucifer'ı kalkıp bir makineye bağladı. <coughs> Ondan bir tür bir silah yapıp silahın güç kaynağına çevirdi Lucifer'ı. Abi bahsettiğiniz adam Lucifer lan. Çizdiğiniz adam Lucifer. Bu nasıl bir saygısızlık? Neyse, Lucifer'a yapılan saygısızlık da benim delirtti ama yine de izlemeye çalıştım. Bir de yani Lucifer çok güçlü. Onu bir makineye bağlayıp onunla böyle cennete delik açacak biz top gibi bir şey yaptılar. Lazer gibi bir şey yaptılar. Lucifer bu kadar güçlüyse kendi gücünü niye kullanamıyor? Makineye bağlayıp da kullanabiliyorsa kendisi niye kullanmıyor? Yani bunun senaryosunu kim yazdıysa artık Lucifer çarpar lan adamım. Neyse. 7. bölümde bu saçmalıklarla, şu televizyon adamın yaptığı planlarla ve Lucifer'ı bir tür lazerimsi bir şeye bağlayıp onunla cennete ateş etmekle falan oldu. Gelelim son bölüme. Son bölümde bayağı bir müzikal zırvalıklar izledim. Bayağı bir baydı ve eninde sonunda mutlu sonla bitti. Fena bir dizi değildi, güzeldi ama daha fantastik şeyler bekliyordum. Beklentilerimin biraz altına kaldı ve niye müzikal yapıyorlar bu şeyleri hiç anlamıyorum.
Neyse. Dediğim gibi biraz beklentimin altında kaldı. Alastor çok özel planlıyor, bir şey planlıyor bu Vox'a karşı falan sanmıştım. Şeymiş abi. İşte anlaşma yapmışlar. Ben sana teslim olurum ama Charlie'ye dokunmayacaksın diye anlaşma yapmış. Charlie'ye dokunmayacaksın derken hani kötü bir şey yapmayacaksın falan anlamında değil. Bildiğin fiziksel olarak dokunmayacaksın. Değmeyeceksin bile falan gibisine anlaşma yapmış. Bu da Charlie'yi yakasına tutup gel bakayım falan deyince aa dedi, anlaşmayı bozdun sen. Hainlik ettin dedi ve böyle yendi Vox'u. Yani kıytırıktı ya. Pek iyi değildi. Neyse.